Gaybın Son Elçisi sekizinci Bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. İsra ve Miraç Mucizesi. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. İsra suresinin birinci ayeti. Miraç mucizesi hicretten bir buçuk sene önce bir gece vakti meydana gelmişti. Hiçbir peygambere nasip olmayan bir mucizedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti adına Rabbimizin huzuruna çıkarılmış, orada bir kısım hediyelerle geriye dönmüştür. Peygamberimiz aleyhisselam Mescid-i Haram'dan, Mekke'den Mescid-i Aksa'ya yani Kudüs'e ata benzer beyaz bir cennet bineği olan Burak ile geldi. Kudüs'e gelmeden yol üzerinde Hazreti Musa'nın aleyhisselam makamına uğradı. Orada iki rekat namaz kıldı, daha sonra Mescid-i Aksa'ya geldi. Orada içlerinde Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim'in de aleyhisselam bulunduğu peygamberler topluluğu kendisini karşıladı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu peygamberlere imam olarak onlara iki rekat namaz kıldırdı. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem orada üç tane bardak sunuldu. Birinde süt, birinde şerbet, diğerinde su bulunmaktaydı. Eğer suyu alırsa kendisi de ümmeti de ihtiyaçsız ve kanaatkar olur. Eğer şerbeti alırsa kendisi de ümmeti de mahrumiyet çeker. Eğer sütü alırsa kendisi de ümmeti de doğruyu bulur diye bir ses işitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sütü içti. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam, ya Muhammed sen fıtrı olanı seçtin. Sen de ümmetin de doğru yola iletildiniz. Bundan sonra Miraç merdiveni kurularak Peygamberimiz aleyhisselam Cebrail aleyhisselam ile beraber semaya yükseltildiler. Yedi kat semada her katta değişik peygamberlerle görüştü. Buradan da Sidretül Münteha denen makama yükseldi. Burada dört nehrin aktığını gördü. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamı asli şekliyle gördü. Peygamberimiz bundan sonra Kab-ı Kavseyn denen makama vararak Allah'ın Celle Celaluhu cemalini gördü ve Rabbimizle konuştu. Bu konuşmanın nasıl olduğu dünya ölçülerimize göre anlama imkanımız bulunmamaktadır. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseyi şöyle anlatmaktadır. Ben Kabe'nin hatim kısmında uykuyla uyanıklık arasındaydım. Yanıma merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı. Ön ayağını gözünün gördüğü en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Hazreti Cibril aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi. Gelen kim denildi? Cebrail dedi. Beraberindeki kim denildi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi? Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi ve kapı açıldı. Bu kapıdan geçince orada Hazreti Adem'i gördüm.
Bu babanız Adem'dir, ona selam ver denildi. Ben de selam verdim, selamıma mukabele etti. Sonra bana, Salih evlat hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam beni yükseltti ve ikinci semaya geldik. Burada Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam ile karşılaştım. Onlar teyze oğullarıydı. Sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam beni üçüncü kat semaya çıkardı. Ve orada Hazreti Yusuf aleyhisselam ile karşılaştık. Dördüncü kat semada Hazreti İdris aleyhisselam ile, beşinci kat semada Harun aleyhisselam ile, altıncı kat semada ise Hazreti Musa aleyhisselam ile karşılaştık. Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Ben onu geçince ağladı ona. Niye ağlıyorsun denildi. Çünkü benden sonra bir delikanlı peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete girecek olanlar benim ümmetimden cennete girecek olanlardan daha çok dedi. Sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam beni yedinci kat semaya çıkardı ve Hazreti İbrahim aleyhisselam ile karşılaştık. Hazreti Cebrail aleyhisselam, bu baban Hazreti İbrahim'dir, ona selam ver dedi. Ben selam verdim, o da selamıma mukabele etti. Sonra Salih oğlum hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Daha sonra bana, ya Muhammed, ümmetine benden selam söyle ve onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Söyle de cennete çok ağaç diksinler. Cennetin ağaçları Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demekten ibarettir dedi. Sonra Sidretül Münteha'ya çıkarıldım. Bunun meyveleri Yemen'in hecer testileri gibi iriydi. Yaprakları da fil kulakları gibiydi. Hazreti Cebrail aleyhisselam bana işte bu Sidretül Münteha'dır dedi. Burada dört nehir vardı. İkisi batini nehir, ikisi zahiri nehir. Bunlar nedir ey Cebrail aleyhisselam diye sordum. Hazreti Cebrail, şu iki batini nehir cennetin iki nehridir. Zahiri olanların biri Nil, diğeri de Fırat'tır dedi. Sidretül Münteha'da Hazreti Cebrail aleyhisselam, ey Allah'ın Resulü, buradan öteye yalnız gideceksin dedi. Resulullah aleyhisselam, niçin ey Cebrail diye sordu. O da cevaben, Cenab-ı Hak bana buraya kadar çıkma izni vermiştir. Eğer buradan ileriye bir adım atarsam yanar kül olurum dedi. Artık bundan sonraki yolculuğa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yalnız devam etti. Kendisine harikulade haller lütfedildi. Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref oldu. Bu yolculuktaki harikuladeliklerin layıkıyla ifadeye dökülmesi, hayal ötesi bir hakikati beşer idrakine sığdırmaya çalışmak zordur. Hakikati ve asıl mahiyeti Allah ile onun Habibi arasında ebedi bir sır olarak kalan muhteşem tecelliler tamamen alemi gayb şartları dahilinde tahakkuk etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbinin korkma ya Muhammed, yaklaş buyruğunu işitmeye başladı. Nihayet hiçbir kimsenin hiçbir zaman erişememiş olduğu yakınlık makamına, ilahi kabule, ilahi ikram ve ihsana nail oldu. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben Yüce Rabbimi gördüm.
Buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a selam yerine bütün mahlukatın ibadetlerini hediye etmiştir. Efendimizin aleyhisselam Cenab-ı Hak ile olan bu konuşması bütün müminlerin miracı olan namazlarında okudukları Ettehiyyatın sözlerinden oluşmaktadır. Bu konuşmanın meali şöyledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a hitaben bütün tahiyyeler, bütün mübarek şeyler, bütün salavat ve dualar ve bütün kelimat-ı tayyibe Allah'a mahsustur şeklinde hitap etmiştir. Bunun anlamı, bütün varlıkların halleriyle ve dilleriyle yapmış oldukları ibadetleri ve tesbihlerini, bütün çekirdekler ve mübarek şeylerin tesbihlerini, bütün insanlar gibi şuurlu varlıkların ibadetlerini ve bütün peygamberler ve kamil insanlar olan evliyaların, asfiyaların ibadetlerini ve tesbihlerini onların namına sana hediye ediyorum, sana mahsustur demektir. Bu selamın üzerine Cenab-ı Hak da Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem, selam olsun sana ey peygamber şeklinde mukabelede bulunmuştur. Bunun üzerine Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem, bize ve Allah'ın salih kullarına selam olsun şeklinde cevap vermiştir. Bu konuşmaya Sidretül Münteha'da tanık olan Cebrail aleyhisselam ve melekler, Allah'ın şahitlik etmesini emretmesi üzerine Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şehadet ederim ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi olduğuna da şehadet ederim diyerek şehadet etmiştir. Miraç'ta cereyan eden bu karşılıklı sözlerin müminlerin miracı hükmünde olan namazda okunması sünnettir. Bu şekilde her mümin bütün şuurlu ve şuursuz mahlukatın ibadetlerini kendi ibadeti içerisinde Cenab-ı Allah'a takdim etme şerefine ulaşmış olur. İsra ve Miraç hadisesi Kur'an'da şöyle anlatılmaktadır. Kulunu bir gece ayetlerimizden bazılarını kendisine gösterelim diye Mescid-i Haram'dan alıp çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya kadar götüren Allah her türlü eksikliklerden münezzehtir, uzaktır. Şüphe yok ki O Celle Celaluhu her şeyi işitir ve bilir. İsra suresi birinci ayet. İnmekte olan yıldıza andolsun. Arkadaşınız Muhammed sapmadı, azmadı. O hevadan, arzularına göre konuşmaz. Onun konuşması kendisine vahyedilenden başkası değildir. Onu müthiş kuvvetleri olan biri öğretti. Ki o akıl ve görüşünde kuvvetli bir melektir. Hemen gerçek meleklik şekliyle doğruldu. En yüksek ufuktaydı. Sonra yaklaştıkça yaklaştı. Öyle ki iki yay kadar hatta daha yakın oldu. Böylece Allah kuluna vahyini iletti. Gözün gördüğünü kalp yalanlamadı. Şimdi siz şüpheye düşüp gördükleri hakkında onunla tartışmaya mı kalkışıyorsunuz? Andolsun ki onu, meleği iniş esnasında en sondaki sidre ağacının yanında bir daha gördü ki onun yanında huzur içinde kalınacak cennet vardır. O an sidreyi bürüyen bürümüştü. Göz ne kaydı ne de hedefinden şaştı. Hiç kuşkusuz o Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü görmüştü. Necm suresi bir ile on sekizinci ayetler arası. Peygamberimize cennetin gösterilişi. Cebrail aleyhisselam Allah'ın izniyle Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu yerden aldı ve cennete götürdü. Peygamberimiz aleyhisselam orada inciden, yakuttan, zebercetten köşkler, cennetin toprağını da mis kokar bir halde buldu.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette iki yanında içi boş inciden yapılmış kubbeler, kubbeli evler, dizili bir ırmak da gördü ki inci, yakut, çakılları ve misk üzerinde akıp gidiyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Cebrail, nedir bu diye sordu. Cebrail aleyhisselam, bu sana yüce Allah'ın vermiş olduğu Kevser ırmağıdır dedi. Kevser ırmağının suyu da baldan daha tatlı ve sütten daha beyazdı. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem cehennemin gösterilişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya semasında kendisini güler yüzle karşılayan melekler arasında yüzü hiç gülmeyen cehennemin bekçisi Malik adındaki bir melekle de karşılaşmıştı. Peygamberimiz onun kim olduğunu Cebrail'den sorup öğrenince Cebrail aleyhisselam, cehennemi bana göstermesini ona emretmez misin diye sordu. Cebrail aleyhisselam olur diyerek cehennemin bekçisi Malik'e, ey Malik, Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem cehennemi göster dedi. Malik cehennemin üzerinden örtüsünü açınca cehennem öyle kaynamaya ve kabarmaya başladı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun gördüğü her şeyi yakalayıp yakıvereceğini sandı. Hemen Cebrail aleyhisselam, ey Cebrail, Malik'e emret de onu yerine geri çevirsin buyurdu. Cebrail de aleyhisselam cehennemi yerine çevirmesi için Malik'e emretti. O da cehenneme sakin ol dedi. Cehennem çıkmış olduğu yerine girince Malik onun üzerine örtüsünü tekrar örttü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemdeki susuzluk azaplarını, azap zincirlerini, azap, yılan ve akreplerini oradaki azaplardan daha bazılarında gördü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Eğer benim bildiğimi sizler de bilmiş olsaydınız, muhakkak ki pek az güler ve çok ağlardınız. Miraç dönüşü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Makdis'ten Burak'a binip Mekke'ye döndü. Dönüş yolculuğunda da bazı olayları gözlemledi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miracı bir gece içinde gerçekleşti. İbn İshak'ın Ümmü Hani'den rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta gördüklerini Kureyş'e anlatmak isteyince Ümmü Hani, ey Allah'ın peygamberi, sakın bunu halka söyleme, seni yalanlarlar ve incitirler dedi. İsra ve Mirac'ın müşriklere ispatı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah olunca gece yaşadıklarını kavminin ileri gelenlerine anlattı. Onların ilk tepkisi, buna delili nedir? Şimdiye kadar bunun benzeri bir şeyi duymadık dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. Delilim şudur ki filan oğullarının devesine filan vadide filan yerde rastladım. Develerini kaçırmış arıyorlardı. Onları develerine doğru yönelttim ve ben Şam'a yöneldim. Sonra dönüşümde Dabbahan'a geldiğimde filan oğullarının kafilesine rastladım. Halk uyuyordu, onlara ait üstü örtülü su kabının örtüsünü açıp içindeki suyu içtim. Yine eskisi gibi üstünü örttüm. Başka bir delilim de şudur. Sizlere ait bir kafileye Tenim yokuşunda rastladım. Önde karamtırak bir deve vardı. Üzerinde birisi siyah, diğeri alaca iki çuval bulunuyordu buyurdular. Halk merak içerisinde Seniye mevkine çıktı. Biraz zaman geçmişti ki kafile geldi ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği gibi önde karamtırak deve ve tarif edilen iki de çuval vardı. Daha sonra diğer kafileye de su dolu kapları sordular. Onlar su doldurup üzerlerini örttüklerini söylediler. Ancak sabah olduğunda kaplar aynı şekilde kapalı olmasına rağmen içerisinde su yoktu. Müşrikler şaşırdılar ve aynen dediği gibi çıktı dediler. Müşrikler Peygamberimizin diğer haber verdiği şeylerin de çıktığını görmelerine rağmen Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem iman etmediler. Kalpleri o kadar katılaşmıştı ki her şeye bir bahane buluyorlardı. Peygamberimizden aleyhisselam üst üste miraca çıktığına dair delil istediler. Peygamberimiz aleyhisselam Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya uğradığını anlatınca Kureyşliler bir ayda gidilebilen bir yere Muhammed nasıl bir gecede gidip gelebilir diye itiraz ettiler. Bunun üzerine Mescid-i Aksa'yı görmüş olanlar Mescid-i Aksa'yı bize anlatır mısın diye Peygamberimize soru yönelttiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. Onların yalanlamalarından ve sorularından çok sıkıldım. Hatta o ana kadar öyle bir sıkıntı hiç çekmemiştim. Derken Cenab-ı Hak birden Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de ona bakarak her şeyi birer birer tarif ettim. Hatta bana Beytül Makdis'in kaç kapısı var diye sordular. Halbuki ben onun kapılarını saymamıştım. Beytül Makdis karşımda görününce ona bakmaya ve kapılarını teker teker saymaya ve anlatmaya başladım. Bunun üzerine müşrikler, vallahi dosdoğru tarif ettin dediler ama yine de iman etmediler. O esnada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh çıka geldi. Müşrikler durumu ona haber verdiler. Hazreti Ebu Bekir, eğer bu sözleri ondan duymuşsanız şeksiz, şüphesiz doğrudur diyerek hemen tasdik etti ve bundan sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Sıddık, tereddütsüz inanan ünvanını aldı. Miraç, Müslümanların imanını kuvvetlendirip moral verirken müşriklerin ise küfrünü arttırmıştı. Müşrikler Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem inanmak için yine de delil üstüne delil istiyorlardı. Zira inanmamak için bahane arıyorlardı. Mekke ile Kudüs'e ancak bir ayda gidilebileceğini söylüyorlardı. Nasıl olur da Muhammed bir aylık mesafeyi bir gecede alır? Üstelik yedi kat semaya yükseltildiğini söylüyordu. İnsanda iman olmayınca, daha doğrusu iman gözlüğüyle bakamayınca sebeplerle bir yere varması zor oluyordu. Her şeyi maddeyle çözenlerin gözlerini madde kapatır. Allah'ın hem peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem hem de onun ümmetine lütfettiği bu miraç mükafatını müşrikler anlayamıyorlardı. Bu olay zaten mucizeydi. Mucize olağanüstü olaylardır. Sebeplere bağlı olarak meydana gelmez. Fiziki kanunlar devre dışı kalır. Zaten öyle olsaydı mucize denmezdi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlere namaz kıldırması, onların getirdiği dinlerin hükümlerinin kalktığını ve Efendimizin aleyhisselam onların dinine varis olduğunu göstermektedir. Peygamberimiz aleyhisselam bu gecede birçok iltifatlara mazhar oldu.
İmanın rükünlerini gözleriyle gördü. Melaikeyi, cenneti, cehennemi, ahiret hayatını görmüş oldu. Bunları da bütün ümmetine açık ve seçik olarak anlattı. Miraç'ta Allah Celle Celaluhu peygamberimize ve ümmetine şu hediyeleri vermiştir. Birincisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün iman hakikatlerini gözleriyle gördü. Melekleri, cenneti, ahireti, hatta Cenab-ı Hakk'ın cemalini gözleriyle müşahede etti. Sözlerinde ve vaadinde en küçük bir hilafı, aksi beyanı olmayan o sallallahu aleyhi ve sellem mümin ruhlara manen şöyle diyordu. Sizin inandığınız melekleri, ahireti, Rabbinizin cemalini bizzat gördüm. Tereddüt ve şüphe etmeyiniz. Böylece müminler sonsuz bir imana ermenin saadetine kavuştular. İkincisi, insan her şeyi merak ediyor. Uzayda hayat var mı, yok mu diye araştırıyor. Halbuki uzaydaki en büyük yıldızlar o ezeli sultanın memleketinde ancak bir sinek kadar yer kaplıyor. Hakiki müminler de bu merak duygusunu doğru kullanarak şöyle düşünüyorlar. Rabbimiz bizden ne istiyor? Acaba ne yaparsak Rabbimiz bizden razı olur? Bir yolunu bulsak da doğrudan doğruya Rabbimizle muhatap olsak, bizden ne istiyor anlasaydık. Derken iki cihan sultanı sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş bin perde arkasından ezel ve ebed sultanının razı olacağı amelleri Miraç meyvesi olarak getirdi ve insanlığa hediye etti. Bu hediye başta namaz olmak üzere İslam'ın diğer esasları ve ibadetlerdir. Üçüncüsü, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ebedi saadet definesinin anahtarını alıp getirmiş, cinlere ve insanlara hediye etmiştir. Peygamber Efendimiz kendi gözüyle cenneti görmüş, sonsuz saadetin varlığını müşahede etmiş ve bu büyük müjdeyi haber vermiştir. Öyle ki bir adama idam edileceği anda affedilerek padişahın yakınında bir saray verilse ne kadar sevinir. Aynen öyle de bütün cinler ve insanlar sayısınca toplu bir müjde olan bu sevinç ne kadar önemli ve değerlidir. Dördüncüsü, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın cemalini görme nimetini tattı. Bu manevi nimetin cennette müminlere de nasip olacağı müjdesini verdi. Bulutsuz berrak bir mehtap gecesinde ay nasıl görünüyorsa, bulutsuz bir günde güneş nasıl görünüyorsa, müminler de cennette Rablerini öyle apaçık göreceklerdir buyurarak bu ezeli müjdeyi bizlere hediye olarak getirdi. Beşincisi, insan kainatın en kıymetli bir meyvesi ve kainat sahibinin en nazlı bir sevgilisi olduğu Miraç ile anlaşıldı. Kainata nispetle küçük bir varlık, zayıf bir canlı olan insan bu meyve ile öyle bir dereceye çıktı ki bütün varlıklar üzerinde bir makam ve mevki kazandı. Çünkü rütbesiz bir askere sen paşa oldun dense ne kadar sevinir. Öyle de aciz, fani, devamlı ayrılık ve zeval tokadını yiyen biçare insana birden sonsuz ve baki bir cennette Rahman ve Rahim olan Allah'ın rahmetine gireceksin denildiğinde o insan ne kadar büyük bir mevki ve makama çıkar. Cennette hayal hızında, ruh genişliğinde, akıl akıcılığında, kalbin bütün arzularında Cenab-ı Hakk'ın ebedi mülkünde seyir ve seyahate erecektir. Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyretme nimetini tadacaktır. Böyle bir insanın kalp ve ruhu ne kadar büyük bir sevince ulaşır değil mi? Miracın bu meyvesi insanın en büyük arzu ve hedefidir. Altıncısı, elli vakit namaz sevabına denk beş vakit namaz verildi. Namaz en büyük şükür, en açık teşekkürdür. Namaza bütün vücudumuzla katılıyoruz. Elimiz, ayağımız, gözümüz, dilimiz, başımız, aklımız, kalbimiz, hayalimiz, bütün duygularımızla. Böylece bütün bu organ ve duygularımızla Allah'ımıza şükrümüzü iletmiş oluyoruz. Namaz kılmayan insan böyle bir teşekkürü yapmıyor. Milyarlar verse elde edemeyeceği nimetlere sahip olmanın değerini fark edemiyor. Allah göstermesin gözümüzün birisini kaybetsek, dünyanın parasını harcasak yerine aynısını koyabilir miyiz? Bir kaza sonunda dilimizi kaybetsek fakat bütün dünyanın yarısını versek bir dil bulabilir miyiz? İnsan olarak her şeye sahip olmak istiyoruz. Dünyada ne varsa bizde de aynısının bulunmasını arzu ediyoruz. İhtiyaçlarımız o kadar çok ki sadece bu dünya ile de yetinmiyoruz. Sonsuz bir hayat istiyoruz. Cenneti istiyoruz. Peygamberimizle birlikte olmayı diliyoruz. Böylece namaz kılmakla Peygamberimizin huzuruna çıkmış oluyoruz. İçimize sevinç doluyor, neşe doluyor ve mutluluk doluyor. Kendimizi uçacakmış gibi hissediyoruz. Tatlı bir heyecan duyuyoruz. Nasıl heyecan duymayız ki? Bir müdürün, bir valinin, bir bakanın karşısına çıkınca kendimize nasıl bir sevinç ve heyecan hissediyoruz? Oysa namazda müdürün de, valinin de, bakanın da, hatta bütün kainatın yaratıcısının huzuruna çıkıyoruz. Böyle bir mutluluğu kaçırmak ister miyiz hiç? Yedincisi, Bakara suresinin son iki ayeti verildi. Bakara suresinin son iki ayetinin meali şöyledir. O peygamber de kendisine Rabbinden indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Onlardan her biri Allah'a, Allah'ın meleklerine, Allah'ın kitaplarına, Allah'ın peygamberlerine inandı. Peygamberlerin hiçbirini diğerlerinin arasından ayırmayız. Hepsine inanırız. Dinledik, emrine itaat ettik. Ey Rabbimiz! Mağfiretini dileriz. Son varışımız ancak sanadır dediler. Allah hiçbir kimseye gücünün yettiğinden başkasını yüklemez. Herkesin kazandığı hayır kendi yararınadır. Yaptığı şer de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz, unuttuk yahut yanıldık ise bizi tutup sorguya çekme. Ey Rabbimiz, bizden önceki ümmetlere yüklediğin gibi üstümüze ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz, takat getiremeyeceğimizi bize yükleme. Bizden sadır olan günahları sil, bağışla. Bizi affet, bizi esirge. Sen bizim Mevlamızsın. Artık kafirler güruhuna karşı da bize yardım et. Sekizincisi, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden olup da Allah'a ortak koşmayanlardan büyük günahlar bağışlandı. Akabe biatları ve İslam'ın Medine'de yayılması. Medineli ilk Müslümanlar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin on birinci senesi hac mevsimiydi. Civardan birçok hacı adayı Mekke'ye akın etmişti. Bunlar arasında Medine halkından da insanlar vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adetleri olduğu üzere yine hac mevsiminde insanlar arasında geziyor ve İslam'ı anlatabileceği bir sima bulmaya çalışıyordu. Acaba kime Rabbimi anlatabilirim duygularıyla ıstırap içerisinde geziyordu. Bu sırada Akabe denen mevkiye gitmişti ki Medineli altı kişiyle karşılaştı. Onlara siz kimsiniz diye sordu. Onlar da Hazreç kabilesindeniz dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin komşu ve müttefiklerinden misiniz diye sordu. Onlar da evet dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz aleyhisselam otursanız da sizinle biraz konuşsak olmaz mı dedi. Onlar da olur deyip oturdular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları İslam'a davet etti.
Allah'ın varlık ve birliğini anlatarak İbrahim suresinden ayetler okudu. Medinelilerin Yahudilerden sıkça duydukları söz pek yakında bir peygamberin zuhur edeceğiydi. Medine halkı bu haberlere yabancı değildi. Yahudiler ehli kitap olup ilim sahibiydiler. Ancak Araplarla araları fazla iyi değildi. Medine'de Evs ve Hazreç kabileleri vardı. Bunlar da kendi aralarında anlaşamazlardı. Ayrıca putlara taparlardı. Yahudilerden bir peygamberin geleceğini duymaları onları fikren hazır hale getirmişti. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem davetini duyunca da reddetmediler. Medine'den ilk iman eden bu altı kişi oldu ve peygamberimize şöyle buyurdular. Kavmimiz birbirlerine kin ve düşmanlık besledikleri gibi başka bir kavimle de aralarında kin ve düşmanlık vardır. Umulur ki Allah sizin sayenizde onları da bir araya toplar. Biz hemen dönüp onları da sizin anlattıklarınıza davet edeceğiz. Eğer Allah bu din üzere onları bir araya getirir, birleştirirse senden daha aziz ve şerefli kimse olamaz. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda İslam'ı kabul eden altı kişiydi. Bu zatlar kavminin en hatırı sayılır insanlarıydı. Geriye dönüp akrabalarına İslam'ı anlattıklarında İslam her evde yankılanmaya ve gönüllerde yer etmeye başladı. Peygamberimizin getirdiği hakikatlere açılan gönüllerin sayısı gün geçtikçe artıyordu. Medine'nin hakikate uyanmış ilk kutluları Allah Resulü ile ertesi sene Akabe denen yerde buluşmaya dair sözleşmişlerdi. Birinci Akabe biatı. Yıl miladı altı yüz yirmi bir, yani peygamberliğin on ikinci senesiydi. Bir sene önce sözleştikleri Medineli Müslümanlarla buluşacaklardı. Vakit ve saat tamamdı. altı kişi on iki kişi olmuştu. yüzde yüz bir artışla geriye dönmüşlerdi. Akabe, Mekke'ye üç kilometre kadar uzaklıkta bulunan Mina ile Mekke arasındaki bir mevkiye verilen addır. Medineli Müslümanlar Akabe denen küçük ve dar vadide bir gece vakti gizlice Resul-i Ekrem'le buluşarak görüştüler. Bu İlk Akabe biatinde bulunan Medineli on iki Müslüman şunlardı: Esad bin Zurare, Avf bin Haris, Muaz bin Haris, Rafi bin Malik, Zekvan bin Kays, Ubade bin Samit, Yezid bin Salebe, Abbas bin Ubade, Kutbe bin Amir, Ukbe bin Amir, Uveym bin Saide, Ebul Heysem, Malik bin Teyhan radıyallahu anhum ecmain. Bu görüşme sonunda şu hususlarda Resulullah'a biat ettiler. Ubade bin Samit hadiseyi şöyle anlatıyor. Bollukta olduğu kadar sıkıntıda da, sevinçte de, sevinçte olduğu kadar üzüntüde de onu destekleyecek ve her konuda emirlerine itaat edeceğimize, Resulullah'ı kendi nefislerimizden aziz tutup durum ne olursa olsun ona muhalefet etmeyeceğimize söz veriyoruz. Allah yolunda hiçbir kınayıcının kınamasından korkmayacağımıza, Allah'a asla şirk koşmayacağımıza, hırsızlık ve zina yapmayacağımıza, çocuklarımızı öldürmeyeceğimize, kendiliğimizden uyduracağımız yalan ve dolanlarla hiçbir kimseye iftirada bulunmayacağımıza, hiçbir hayırlı işte Resulullah'a muhalefet etmeyeceğimize dair biat ettik. Ayrıca bizden birinin verdiği sözünde durmasına karşılık onun ecir ve mükafatının Allah'a ait olduğuna ve ona cennet nimetinin verileceğine, kim bu kötülüklerden birini işler de ondan dolayı dünyada cezaya çarptırılırsa bu ceza onun affına sebep olacağına, kim de yine bunlardan birini işler de işlediği o suçu Allah açığa vurmazsa onun işinin Allah'a kalacağına, Allah'ın dilerse onu bağışlayıp dilerse azaba uğratacağına dair Resulullah'ın bize bildirdiği hususlara sadık kalacağımıza da söz verdik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizden verdiği sözde duranın ücret ve mükafatına Allah kefil olmuştur ve onlara cenneti hazırlamıştır. Kim insan olmaktan bunlardan birini işler de bundan dolayı dünyada cezaya uğratılırsa bu ona kefaret olur. Kim de yine bunlardan insanlık haliyle birini yapar da işlediği o şeyi Allah gizler, açığa vurmazsa onun işi de Allah'a kalır. Dilerse onu bağışlar, dilerse azaba uğratır buyurdu. Medineli Müslümanların verdiği sözler huzurlu bir toplum için gerekli olan hususlardır. Yıllarca birbirleriyle savaşarak dökmüş oldukları kanın haddi hesabı yoktu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara dünya ve ahirette kurtuluşun anahtarını vermişti. Aynı husus bugünün nesillerinin kurtuluşu için de geçerlidir. Ne hikmetse insanlar kurtuluşun sadece parada ve makamda olduğunu düşünmektedirler. Bu düşünceler insanlarda kapanmaz yaralar açarak huzur ve sükun ortamından uzaklaştırmaktadırlar. Medineliler hacdan dönerlerken kendilerine İslam'ı anlatacak bir öğretici istediler. Sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem yanlarında İslam'ı öğretmek üzere Musab bin Umeyr'i görevlendirdi. Medine'nin ilk öğretmeni olan Musab radıyallahu anh vesilesiyle İslamiyet kısa sürede Medine'de yayıldı. Musab bin Umeyr, Resulullah'ı Medine'deki her hareketten haberdar ediyordu. Kısa zamanda Evs ve Hazreç kabilesinin bütün evleri İslam'ın nuruyla aydınlanmaya başlamıştı. Artık Medine bir İslam devletinin doğuşuna hazır hale gelmişti. Musab bin Umeyr'in gayretleriyle Medine'nin ileri gelenlerinden Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubade Müslüman oldular. Bu iki büyük reisin İslam'a girmesiyle İslam Medine'de bir hayli kabul gördü. Bunun üzerine Medineliler Peygamberimizi şehirlerine davet etmeye karar verdiler. Musab bin Umeyr kimdir? Kureyş'in ana kollarından Beni Abdüddar'a mensup zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Cahiliye devrinde sidane ve hicabe görevleriyle kabilenin sancaktarlığını yürüten bir ailenin çocuğuydu. İlk iman eden kutlulardan birisiydi. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğine şiddetle karşı çıkan ailesinin buna izin vermeyeceğini bildiğinden onun yanına bir süre gizlice gidip geliyordu. Ayrıca namazlarını da gizli kılıyordu. Bu durumu haber alan ailesi Musab bin Umeyr'e eziyet etmeye başladı. Böylece hayatında zor bir dönem başladı. Babası ve annesi onu Müslüman olduğu için hapsettiler ve yolundan dönmesi için çeşitli işkenceler yaptılar. Buna rağmen bütün çile kahramanları gibi dininden vazgeçiremediler. Musab peygamberliğin beşinci yılında ilk kafile ile Habeşistan'a hicret etti. Bir süre sonra Mekke ileri gelenlerinden bazılarının İslam'a girdiği yolunda yanlış bir haber duyulunca otuz sekiz kişiyle birlikte geri döndü. Birinci Akabe biatine kadar Mekke'de kaldı. Bu tarihte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medinelilerin isteğiyle onu İslam tarihinin ilk öğretmeni olarak görevlendirdi. Bu vesileyle Medine'ye ilk hicret eden sahabe olarak da kabul edilir. Musab bin Umeyr, Esad bin Zürare'nin evinde kalıyordu. Onun desteğiyle çok verimli bir çalışma yürüten Musab, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ tarzını çok iyi kavraması, Kur'an-ı Kerim'den o zamana kadar inmiş ayetleri ezbere bilmesi ve etkili konuşmasıyla tanınan bir insandı. Useyd bin Hudayr ve Sa'd bin Muaz gibi tanınmış şahsiyetlerin ve birçok insanın iman etmesine vesile oldu. Medine'de Esad bin Zürare ile birlikte cuma ve Vakit namazlarını kıldırdı. İkinci Akabe biatinin hazırlanması ve gerçekleştirilmesinde Musab radıyallahu anh önemli görevler yaptı. Üç ay Mekke'de kalıp Medine'ye döndü. Hicretten sonra Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem onu muhacirlerden Sa'd bin Ebu Vakkas, Ensardan Ebu Eyyub el-Ensari ile kardeş yaptı. Ve kabilesinin geleneğine uyarak Bedir'de muhacirlerin, Uhud'da bütün Müslümanların sancağını onun taşımasına izin verdi. Uhud gazvesinde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanından hiç ayrılmayıp sancaktarlık görevini yerine getiren Musab radıyallahu anh, Peygamberimizi yaralayan İbni Kamiye'nin kılıç darbeleriyle her iki eli de kesilince sancağı kollarıyla göğsüne bastırarak dik tutmaya çalışırken yine onun mızrağıyla şehit düştü. Savaştan sonra şehitler defnedilirken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoksul bir kıyafet içindeki Musab'ı yanındakilere göstererek onun bir zamanlar en güzel elbiseleri giydiğini, en güzel yemekleri yediğini fakat Allah ve Resulünün sevgisini her şeye tercih ettiğini söyledi. Ardından da şu ayeti okudu. Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetinde müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice kişiler vardır. Onlardan bazısı sözünü yerine getirip o yolda canını vermiş, bazısı da şehitliği beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde sözlerini değiştirmemişlerdir. Sahabeler daha sonraki dönemlerde bolluk ve refah içinde yaşadıkları zamanlarda daima Mus'ab'ı anmışlardır. Bunlardan Habbab bin Eret, Mekke'de Medine'ye dünyevi menfaatler için değil, Allah rızası için hicret ettiklerini ifade etmiştir. Allah Celle Celaluhu kendilerine dünya nimetlerini de verdiğini, Musab bin Umeyr gibi arkadaşlarının bu nimetlerden hiçbir şey tatmadan ahirete intikal ettiklerini belirtmiştir. Bundan sonra ise Uhud'da şehit olduğu gün onu saracak bir kefen bulamadıklarını, bedenini hırkasıyla örtmeye çalıştıklarında başına çekince ayaklarının, ayaklarına çekince başının açıldığını, sonunda başını örttüklerini, ayaklarının üstüne de kokulu bir ot demeti koyduklarını söylemişlerdir. Mus'abul Hayr diye de anılan Musab, Ümmül Müminin Zeynep binti Cahş'ın kız kardeşi Hamne ile evli olduğu için Peygamberimizin bacanağıydı. sekizinci bölümün sonu. Eser Gaybın Son Elçisi. Yazar Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.